Ali Koç, biz yalandan adalet istemiyoruz, gerçek adalet fazlasıyla yeter.
Üç maçta arka arkaya on kişi kalmış, puan kaybetmiş, ses, sesini çıkarmamış. İngilizce ve Türkçe bir gram bilmeyen bir hoca. Portekizce hakeme diyor ki, çünkü sorduk, Selahattin Bey gitti sordu, ne dedin hocam diye. Faul, faul. İçeride değil, hani penaltı değil diyor. Dışarıda ama faul, niye faulü vermiyorsun diyor. Çat kırmızı kart. Şimdi bazı otoriteye göre hakem sahaya girerse bu olurmuş. Ya arkadaşlar, kaç maç var? Onlarca, yüzlerce maç var. Maç sonu hocaların sahaya girdiği, hakeme bir çift laf söylediği veya bir çift laftan fazla laf söylediği. Bir saniye. Şimdi gösteriyor musun kırmızı kartı? Aynı VAR'a gidip bize haklı olan, Adanaspor'un haklı penaltı verirken ki o keyif, vücut lisanı, ne kadar büyük bir keyifle, herhalde, herhalde bu arkadaş emekli olduğunda özgeçmişine ben Jorge Jesus'u attım yazacak. Belki onun için yapıyor bunu. Yani şunu söyleyeyim. Hepiniz seyrediyorsunuz. Hepimiz seyrediyoruz. Medyadaki arkadaşlara da sesleniyorum. Bu kırmızı kartsa, peki kırmızı kart. O zaman bazı hakemlerimiz var ki çizgide yaptıklarıyla bırakın sahaya girmeyi, müebbet almaları gerekir. Ve sistem, bir sistemin parçası olmadığımız için sistem bu kadar rahat Fenerbahçe'ye kartlar verebiliyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe bir katliama uğramıştır. Çok kritik bir dönemeçte, yine bir Şubat ayında önemli bir rakibine karşı, şampiyonluk adayı olan rakibine karşı çok da iyi oynadığı bir maçta. Demin dendi ya konuşmalarda işte hakemi de yeneceksin, onu da yeneceksin, bunu da yeneceksin. Bazıları diyor ki ya hiç yatırım yapmayın. İstediğiniz yatırım yapın, istediğiniz hocayı getirin, bu sistemi yenemezsiniz diye düşünenler de var. Şimdi bu maçın özeti. Teşekkür ederim Tunç. Şimdi bir Türk hakemlik müessesesine değinmek istiyorum. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Biz yalandan adalet istemiyoruz. Gerçek adalet bize fazlasıyla yeter. Herkes uygulanacak bir adalet sistemi bize fazlasıyla yeter. Zaten çürümüş, kokuşmuş, kifayetsiz Türk hakemlik müessesesi, tabii bir sezonda olmadı bu. Bu bardağa taşıran damlalar zaten sonuna geldik. Bunların hepsi temizlenecek de.
Sivas'ta yaşananlardan sonra ve Adana'da yaşananlardan sonra bu müessesenin bittiğinin, iflas ettiğinin, tükendiğinin en önemli belgesi sertifikasıdır. Bu bir belgedir. Hani derler ya, yolsuzluğun belgesi mi olur? İşte hakem futbolda yolsuzluğun belgesi budur. O iki maçtır. İki maçta direkt beş puan şampiyonluk yarışına etki büyük bir etkidir. Şimdi artık ciğerini bildiğimiz bir şampiyonluk adayı rakibimiz dün gece uyandı. <laughs> Ortalığa böyle mesajlar atıyorlar. Biz böyle ilgiyle, zevkle, keyifle gece izledik. Biz topa girmedikçe daha da agresifleşiyorlar. Sonra dayanamadılar. Bizim arkadaşlar çok çirkin buluyorlar ama ben komik buluyorum. Yani alay edercesine komik buluyorum. Görmediyseniz de görün. Benim de sesimi kullanarak bizi topa çekmek için bir video yapmışlar. Neydi ismi? Al veliye ver deliye mi neydi? Öyle, <laughs> öyle bir şey video yapmışlar. Bu hiç konuşmayan kulüp bugüne kadar. Sivas'taki olaylardan sonra konuşmayan kulüp. Arkadaşlar benim sesimi kullanılması çok çirkin buldular. Neyse ben o şeyleri takmıyorum. Dün böyle bir atışmalar falan oldu. Şimdi orada bazı şeyler ima ediliyor. Bir tanesi şunu diyecekler. Bazıları. E siz diyecekler sekiz Mart operasyonuna taş koydunuz. Siz ve sizin gibi olanlar olmasaydı bu hakemler zaten temizlenmişti. Şimdi de dert yanıyorsunuz. O konuya da açıklık getireyim. Defalarca da söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. Belki unutuyorlardır. O da ilkesel bir konuydu. Neydi ilkesel konu? O dönemde bütün hakem sınavları, yani klasman atlamak için yapılan veya olduğunuz yerde kalabilmek için yapılan hakem sınavları bir evvelki federasyon tarafından, ki bence bir evvelki federasyon Türk futbol tarihine en ağır zararı veren federasyondur. Hem ekonomik açıdan hem sportif açıdan kaldırdılar. Niye kaldırdılar biliyor musunuz? sekiz Mart'ta temizleyeceklerdi bir grubu ki o grubun içinde en çok zarar gören o hakemlerden Fenerbahçe'dir. O grubu temizleyeceklerdi ve tamamen keyfiyetle hiçbir veriye, dataya, imtihana, sınava, hiçbir şeye değinmeden istedikleri hakemi sisteme getireceklerdi. Ve biz o açıdan ilkesel olarak Sezon ortasında böyle saçmalık olur mu dedik. Ve gücümüz yettiğince de başka kulüpler de tepki gösterdiler. Bu operasyonu engel. Şimdi diyorlar ki siz bunları engellediniz, şimdi de dert yanıyorsun. Hayır, öyle değil. Gerçek hakemlik müessesesinde de devrimsel bir temizleme ve atama yapılacaktı. Ve bizim endişemiz liyakatla yapılmayacağı için A, B, C herhangi bir takımın lehine, niyetine, güç kimin elindeyse onların arzusuna göre bir atama yapılacağı için onun karşısında durduk. Onu söylemek istiyorum. Ne dedim? İflas etmesinin, Türk hakemlik müessesesi iflas etmesinin artık belgesini bu sene gördük. İki maç söyledim. Başka maçlara da değinmiyorum. Yani şampiyonluk adayı olmayan takımların maçlarında da katliam yapılıyor. Bunlara değinmiyorum. Dün federasyon başkanımıza bunu ifade etmeye çalıştım. Ben hala inanıyorum sizin iyi niyetinize. Çünkü devrimsel bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ama yirmi yılda kemikleşen yapıyı dört ayda çözemez. Daha evvelki federasyonlarla neler yaşadığımızı tahmin edemezsiniz. Ama en fahiş hatalar da bu federasyon döneminde yapılıyor. Çünkü altı, altını tutmak kolay değil.